Hoş geldiniz.
Salam aleyküm.
Ve aleyküm selam. Hoş geldiniz. Merhaba.
Sağ olun.
Siz nasılsınız?
İyiyim.
Hoş geldiniz. Buyurun Sayın Büyükelçi. Buyurun. Gürcistan Dini İdare Başkanı, kıymetli başkanımıza ve heyetine öncelikle hoş geldiniz diyorum ve bu ziyaretlerinizden duyduğum memnuniyeti özellikle ifade etmek istiyorum. Gürcistan bizim çok eski tarihlerden itibaren irtibatımızın ve ilişkilerimizin gerçekten çok yoğun olduğu önemli ülkelerden komşumuz ülke sayılan bir e, ülke olarak bizim için çok önemli. Önemli bir kültür birliği var. Yani Gürcistan ve Türkiye arasında e, neredeyse pek çok konularda e, kültürel e, yakınlıklar var aramızda. Dolayısıyla bu kültürel yakınlığın bizim çeşitli alanlarda e, kolayca işbirliği yapmamıza da vesile olduğunu e, ifade edebilirim. E, Ben tekrar e, Sayın Başkanımıza ve heyetine hoş geldiniz diyorum. E, Teşekkür ediyorum.
მოხარული ვარ, რომ კიდევ ერთხელ ვიმყოფები მასთან.
Değerli başkan, ben de sizi, şahsınızı ve değerli katılımcıları en derin saygılarımla selamlıyorum. Size, sizinle bir araya gelmekten ziyadesiyle mutluluk duyduğumu belirtmek istiyorum.
მადლობა მოპატიჟებისთვის და ნავამახვილისთვის დროისთვის, რომ ჩამოვედით შეხვდება გვიღო.
Nazik davetiniz ve burada bizleri ağırladığınızdan ötürü tekrardan şükranlarımı sunmak istiyorum.
ფაქტობრივად ჩაკეტილი იყო საზღვრები და აი ახლა მოგვეცა საშუალება ღვთის წყალობით, რომ კიდევ ერთხელ შეხვედრილიყავ და გაგვეახლებინა ჩვენი ურთიერთობები.
Yaklaşık beş senedir sanırsam birebir görüşmemiz olmadı maalesef. Birçok sebepten dolayı pandemi girdi araya ve birçok e, engelleyen durumlar oldu.
Evet.
Fakat bugün burada olduğum ve tekrardan sizlere bir araya geldiğim için çok mutluyum. Sizlerin söylüyorum.
ჩვენი ბოლო შეხვედრის პერიოდში საინტერესო, ასე ვთქვათ, საუბრები იყო და დიალოგები გვქონდა და ბუნებრივად, ასე ვთქვათ, ღირს ამ კუთხით უკვე ჩვენი ურთიერთობების გააქტიურება.
Son görüşmemizde de çok önemli e, konularda mutabık kalmıştık. Çok önemli işbirlikler planlamıştık. Bu işbirliklerimizi şimdi pekiştirilme vakti geldi diye düşünüyorum.
İnşallah.
Bu da her alanda işbirliğimizin derinleştirilmesine güzel bir vesile oluyor.